Merhaba arkadaşlar, ben Merve. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Şu an mimarlık son sınıf öğrencisiyim. Elimde dikey geçiş sınavı kitapları mevcut olduğu için sizlerden iki kişiye katılım olursa da üç kişiye hediye etmek istedim. Kendim de iki eşit parçaya bölmeye çalıştım. Bunların içinde gözümden kaçan çözülmüş birkaç sayfa olabilir ama yine de eklemek istedim. İçeriklerini gösteriyorum burada kitapların. Bunda bütün dersler olması gerekli. Bu tasarıya ait olan bir kitaptı. Bu bir numaralı paketimiz olsun. Diğer gösterdiğim ise ikinci bir paketimiz olsun. Bu da 2 numaralı paketin sayısal sözel tüm dersleri içeren kitabı olsun. Murat Yayınları'na ait. Bunun da hızlıca içeriğini gösteriyorum. Eşitlik olması için iki gruba da aynı tarz kitapları koymaya çalıştım. İki tarafa da eşit sayısal mantık kitabı koymak istedim. Birinde tasarının sayısal mantık defteri bulunurken diğerinde ise galiba konu anlatımlı sayısal mantık kitabından koydum. Burada da ikincinin sayısal mantık, evet, konu anlatımlı kitabını koymuşum. Onu gösteriyorum. İçeriğini çekiyorum ki belki bakmak istersiniz diye. Diğer tarafa sayısal olarak matematik konu anlatımını koymuşum. Her birinin içeriğini çekmeye çalıştım. 2 numaralıdakinde ise Türkçe konu anlatımlı tasarının yine dikey geçiş kitabını koydum. Elimde sadece bir tane Türkçe konu anlatımlı olduğu için tasarının defterlerinden az da olsa konu anlatımlı defterleri koymaya çalıştım. Cümlede anlam, paragraf gibi önemli olan konu anlatımları koymaya çalıştım. 2 numarayı ise bize tasarıda soru kampında verilen sözele dayalı Türkçe soru kitapçığı koydum. Bu bana Matematiğin Kara Kutusu kitabının yanında hediye olarak gelmişti ama hiç çözmedim. Bunu da koymak istedim. Bunda genelde kitabında da çıkmış sorular vardı. Çıkmış soruların olması faydalı olur diye yine de bunu da eklemek istedim. Üzerlerinde zaten çıkmış soruları ve hangi yılda çıktığını da gösteriyor. Bunu da 2 numaralı kitaplara ekliyorum. Elimde tekli olarak kalan denemelerden de iki gruba da eklemek istedim. Burada tasarının var. Bir de kitabın yanında hediye gelmiş olan bir tane deneme vardı. Bunu bir numaralıya ekliyorum. 4 tane denemeyi.
Diğer tarafta da oraya değişiklik olsun diye 4 tane deneme koydum. Türkiye geneli Murat'ın ve Tasarı'nın denemeleri olması lazım. Yanına da bir tane optik koyuyorum. İki grupta bu şekilde oldu. Eğer olur da isterseniz elimde kalan denemelerden de bir paket yapmak istedim. Bu paket ise üçüncü paketimiz. İçeriğinde konu anlatımlı tasarının geometri kitabı, mantık kitabı, 818 sayısal yetenek kitabı. Bunların içinde birkaç sayfa çözdüğüm var diye hatırlıyorum. Bu da 96 yayınlarına ait problemler kitabı. 5 sayfasını falan çözdüm diye hatırlıyorum. Sorular kolaydan zora problemleri içeriyor. İki tane de denemem var. Biri 8'li, biri 10'lu. Bu 2019 İntibak'ın denemesini ise içinde birkaç tane denemesi kaldı. Yapmanız gerekenler kanalıma abone olup bu videoyu beğenip istediğiniz numaralı paketi yoruma yazmanız yeterlidir. Umarım ihtiyacı olan birine gider. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.